Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi. Aman aranıyorum, yitir.
Ya Ömer! Şunu yavaş tonda çal dedim sana. Konsantrasyonum sıfır yani milyonun altında.
Kusura bakma ama sen ne yapıyorsun acaba? Böyle tuhaf tuhaf hareketler, ölü gibi yatıyorsun be bir şeyle.
Ya işte Barış'tan arınma şeyi yapıyorum yani. Yine efsi oyuna geldim. Yine kandırıldım tamam mı? Yitirdim yine yarimi. Unutmaya çalışıyorum işte.
Ha, böyle yapınca unutuluyor mu?
Ya işe yaramıyor görmüyor musun? Yüzüğü bile çıkartamıyorum.
Ha. Ya ben siz kızlar niye böyle davranıyorsunuz? Vallahi anlamıyorum ya. Vallahi billahi anlamıyoruz. Yani sizi sevene bakmıyorsunuz. Vallahi billahi anlamıyorsun ya. Oturup ağlayıp duruyorsunuz, unutmaya çalışıyorsunuz. Sanki bu Barış Efendi'nin de yani çok umrundaydı. Orada keyfini çalsın, sen burada ağlayıp dur.
Çok doğru söylüyorsun vallahi. Ama artık kandıramayacak beni. Bak ben sana söylüyorum. Bak, bak buraya yazıyorum. Bir daha beni kandıramayacak göreceksin tamam mı? Bir daha beni kandıramayacak o Barış.
Kandıramayacak tabii, kandıramayacak. Hem zaten ben size bir şey diyeyim mi? Zaten Zarife'mi de kandırdı o yalancılar. Onların bütün havalarını söndüreceğim ben. Göreceksin bak. Değil Zarife, hiç kimse onların yüzüne bile bakmayacak. Pek yakında.
Oo, intikam olayı diyorsun.
He, daha ne olaylar diyorum kızım. Gelsin bilgi.
Of Ömer var ya seni hiç bu kadar havalı görmemiştim ha.
Ya aslında ben hep böyleyim de. <laughs> Belli etmiyor işte. <laughs> Beraber söyleyelim mi? Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi. Aman aranıyorum, yitirdim yarimi. Aman aranıyorum.